Merhaba sevgili öğrencilerim. 4. sınıf matematik dersi ardışık sayılarda toplama konusuyla ilgili soru çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, ders sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, sürekli ders videosu ekliyorum. Bunlardan haberdar olmak için abone olmayı lütfen unutmayalım. İlk sorumuzla hemen başlıyoruz. 47, 49, 51, 53 ve 55 yukarıda verilen toplama işleminin sonucu kaçtır? Ardışık sayılar diyoruz bunlara. Ardışık sayılar tek tek, çift çift, hatta beşer beşer de olsa beşerli ardışık diyoruz bunlara. Aynı yöntemi hepsinde de kullanabilirsiniz. Şimdi burada güzel bir yöntem var sevgili öğrenciler. Bizden istenilen sayıların toplamı kaç adet ona bakmam gerekiyor. Eğer bu 3 adetse, 5 adetse, 7 adetse, yani oradaki sayılar tekse ortadaki sayıyla sayı adedini çarpmamız yeterli olacaktır. Birincisi burada, ikincisi burada, üçüncüsü burada, dördüncüsü burada, beşincisi burada. 5 tane sayı var. Tek. Bunların ortanca sayısını bulabilirim. Mesela burada 4 sayı olsaydı ortanca sayısı yoktu. Ne diyecektim ortancaya? 49 diyemezdim. Değil mi? 51 de diyemezdim. Ama 5 tane sayı olunca 51 diyebilirim ortadaki sayı için. Neden? Çünkü solunda ve sağında eşit miktarda sayılar olduğunu görüyorum. Ortanca sayımız 51. Biz bunu sayı adedi kaç tane sayı var burada? 5 tane. 51 ile 5'i çarparak sonuca ulaştırabiliriz. Çocuklar şöyle bir şey var. Adam tutuyor burada hepsini tek tek yazıyor alt alta. Ondan sonra işte eldeli toplamayla toplamını sonucunu buluyor. Ama öğretmen diyor ki bunu bana kısa yoldan yapınız diyor. O zaman senin burada mecbur 51 ile 5'i çarpman gerekiyor. 5 kere 1 5 eder. 5 kere 5 25 eder. 255 basit yoldan sonuca ulaştık. Cevabım A seçeneğidir. Sevgili öğrenciler, özel matematik derslerimiz ücretli olup okulda anlatılan konularla birebir gitmektedir. 5, 6, 7 ve 8 sınıflarda dilerseniz grup, dilerseniz birebir derslerimize katılabilirsiniz. 1, 2, 3 ve 4. sınıflarda tüm derslerden birebir derslerimiz vardır. Lise grubu 9, 10, 11 ve 12. sınıflarda birebir matematik derslerimiz mevcuttur. Dilerseniz sizleri yazılıya da hazırlayabiliyoruz. Velileriniz bizi 507 215 26 58 numaralı telefondan da arayarak ayrıntılı bilgiyi edinebilirler. Bir diğer sorumuzla devam edelim. Yukarıda verilen toplama işleminin sonucu kaçtır diyor. Ardışık çift sayılar olduğuna dikkat et sevgili öğrencim. 12, 14, 16, 18 ve 20'nin toplamı. Ortanca sayımız 16. 5 ile çarpınca bulabiliriz. Peki biz buradaki işin mantığına bakarız. Neden acaba ortanca sayı diyoruz? Neden bunu biz 5 ile çarpıyoruz? Onun mantığını sana göstermek istiyorum. Bizden buradaki 5 tane sayının toplamını istiyor, değil mi? Peki biz 18'den 2 tane alalım. Geriye 16 kalsın. Aldığımız 2'yi 14'ün üzerine eklersek 16 olmuyor mu? 20'yi 16 yapmak için 4 alalım. 16 kalsın. Aldığımız 4'ü 12'nin üzerine eklersek 16 olmuyor mu sevgili öğrencim? Bakın bu birinci 16'mız. Bu ikinci 16'mız. Bu üçüncü 16'mız, dördüncü 16'mız ve beşinci 16'mız. Ondan dolayı burada 5 tane 16 olduğundan dolayı ortanca sayıyla sayı adedini çarpıp 6 kere 5 30'un sıfırı, elde var 3, 5 kere 1 5, 3 elde 8, 80 sonucuna ulaşıyoruz. Doğru cevabım B seçeneğidir.
Problem niteliğinde vermiş ardışık sayıları bir sınıfta konulan yardım kumbarasına her gün bir önceki günden 23 lira fazla para atılmıştır. Kumbara ilk gün 23 lira atıldığına göre 5. günün sonunda kumbarada toplam kaç lira para birikmiştir diyor bize. 5 gün var. Birinci gün 23. Şuradaki bilgiye dikkat et. Her gün bir önceki günden 23 lira daha fazla para atılmıştır. 23, ikinci gün 3 daha ekledim 26, üçüncü gün 3 daha ekledim 29, dördüncü gün 3 daha ekledim 32 ve 5. gün 3 daha eklersem 35 lira ekliyorum. 5 günün sonunda acaba toplamda kaç lira para biriktirmiş? Bunlar üçerli ardışık sayılardır sevgili öğrenciler. Onarlı ardışık sayılar da olur. Yüzerli ardışık sayılar da olur. Yeter ki eşit miktarda gitsinler. Ortanca sayımız belli. 29. Kaç sayımız var? 5 tane. 29 ile 5'i çarpar sonuca ulaşabilirim. 9 kere 5 45'in 5'i elde var. 4. 5 kere 2 10. 4 elde. 14 eder. 145 doğru cevap C seçeneği. Şimdi tabii bazı öğrencilerimiz bize şöyle söylüyorlar. Hocam işte 3'ü, 4'ü, 5'i, 6'yı, 7'yi, 8'i kaç oldu? 6 tane oldu. Peki ben bunları toplayacağım. Ortanca sayı yok. Bunlar da ardışık sayılar. Yani ortanca sayıya 5 diyemezsin. 6 da diyemezsin. Ortada bulunmuyorlar çünkü. Ne yapabiliriz? Çocuklar çok basit. Burada da bunların kısa yoldan toplamını bulmak için ya baştaki sayı çıkartırsın. Baştaki sayı çıkartınca ortanca 6 oluyor, fark ettin mi? Ya da sondaki sayıyı çıkartırsın. Bu sefer ortanca 5 oluyor. Pardon. Ortanca 5 oluyor. Değişen bir şey yok. Mesela 8'i çıkartalım. Ne oldu ortanca sayımız? 5 oldu. 5 ile kaç sayı var? 5 tane. 5 ile 5'i çarparsın 25. Çıkarttın 8'i de 25'in üstüne eklersen 33 sonucuna ulaşabilirsin. Baştaki 3'ü çıkarsaydın da aynı sonuca ulaşırdın sevgili öğrenci. Bir diğer sorumuzla devam edelim. Beşer beşer artarak giden ardışık 5 sayının toplamı 250'dir. Buna göre bu sayının en büyüğü ile en küçüğü toplamı kaçtır diyor bize. Yapalım hemen. Şimdi sevgili öğrencilerim bak hep dikkat ediyorsanız 5 sayı geliyor. İşte daha deminden beri 4 tane soru çözdük. Ya 3 sayı gelir ya 5 sayı gelir ama 7 de olabilir bu. Yani 7 de olabilir, 9 da olabilir. Sonuç değişmez. Ortanca sayı sayı adediyle çarpacaksın. Ortanca sayı buldum. Kaç sayı var? 5 tane. 5 ile çarparsın. Kaç sayı var? 11 tane. 11 ile çarparsın. Yani yöntem, formül aynı. Şimdi beşer beşer ardışık olarak giden ardışık 5 sayının toplamı 250'dir. Bu sefer ters işlem var burada. Toplamını vermiş 250. Ben bu 250'yi 5'e bölerek ortanca sayı bulurum. 25'te 5 5 kere var. 5 kere 5 25 eder. Çıkarttım 0. Kalan 0'ı da ekledim. Ortanca sayı buldum. Yani 5 tane sayı var. Birinci sayım, ikinci sayım, üçüncü sayım ki bu ortancası, dördüncü sayım ve beşinci sayım.
Ortancası 50'ymiş. Onu da yazalım şöyle. 50'yi bulduk. Hemen buraya tutuyor 51 yazıyor. Hayır yavrum. Burada bilgi var. Dikkat et. Beşer beşer artarak giden diyor. 50, 55, 60. Geriye gidelim. Burası 45. Burası da 40 olur. Bu sayıların en büyüğüyle en küçüğü arasındaki toplam nedir diyor. Çocuklar en küçüğü 40. En büyüğü 60. Benden bu ikisinin toplamını istiyoruz. Zihinden de yapabilirsin. 60 artı 40'tan 100 sonucuna ulaştım. Cevap D seçeneği. Bir diğer sorumuz yukarıda verilen işlemlere göre A eksi B kaçtır diyor. Şimdi A 50, 52, 54, 56, 58 diye gidiyor. Fark et onun. Ardışık çift sayılar. Ardışık tek sayılar B'nin B şeklinde gidiyor sevgili öğrencilerim. Birinin ortanca sayısı 54. Kaç sayı var? 5 tane. 54 ile 5'i çarpıp A'yı bulabilirim. 20'nin 0 elde var 2. 25 2 elde 27 olur. Diğerinin ortanca sayısı 53. 53 ile 5'i çarparak B'yi bulabilirim. 5 kere 3 15 elde var 1. 5 kere 5 25. 1 de elde 26. 1 270, 1 265. Acaba bu bundan kaç fazladır diyor ya da farkı kaçtır diyor. Çıkartırsam 5 sonucuna ulaşabilirim. Bir yöntemde daha göstermek istiyorum size. Sevgili öğrenciler, dikkatli olalım. A eksi B istiyor. A ve B arasındaki farkı istiyor. Bak, ilk sayı bundan bir fazla. Bu bundan bir fazla. Bu da bundan bir fazla. Bu da bundan bir fazla. Bu da bundan bir fazla. Yani A sayısı 1, 1, 1, 1, 1. 5 tane 1 fazla. Ve 5 tane 1 de 5 eder. Bu şekilde de cevabı A bulabilirsin. Sıradaki sorumuzun çok da ardışık sayılarla bir ilgisi yok. Yukarıdaki örnekte verilen şekillerin içindeki sayılar belli bir kurala göre dizilmiştir. Bu kurala göre soru işareti yerine kaç gelmelidir diyor. Yani 6, 4 ve 3 var, gördün mü? Ortadakinin dışında. Üçünün toplamı 13 ediyor. 8, 5, 3'ün toplamı 16 ediyor. Ki burada yani ardışık sayı da yok. Hani 3'ten 5'e 2 artıyor. 5'ten 8'e 3 artıyor. Ondan dolayı dedim. Mesela 7, 8, 9 ardışık sayı olarak kabul edebilirim. Belki ona göre bu soruyu, bu konuyu eklemişlerdir. Hani 7, 8, 9 ortanca sayı 8. Kaç sayı var? 3, 8 kere 3 24. Ya da 7, 8, 9'u topladım 24'ü buldum. Burada soru işaretini istiyor benden. İkisinin toplamı 16. 16'ya ben 3 eklersem 19 sonucuna ulaşabilirim. Ve bir diğer sorumuz. Ardışık 5 sayının ortasındaki sayı 79'dur. Buna göre bu ardışık 5 sayının toplamı kaçtır? Yani birinci sayı, ikinci sayı, üçüncü sayı, dördüncü sayı, beşinci sayı, bunların hiçbirini bilmene gerek yok. Ortancayı vermiş zaten sana. 79. Kaç sayı var? 5. 79'da 5'i çarpınca sen o 5 sayının toplamını bulabiliyorsun. Ben 1'i buldum, 2'yi buldum. Yapamazsın zaten. Niye yapamazsın biliyor musun? Ardışık 5 sayının diyor.
Yani ard arda kaç geliyor mesela? İşte 79, 75, 4 eksilmiş. Buraya 71. Bu da ardışık 5 sayı olmuyor mu? İşte 4 daha ekledim 83. 4 daha ekledim 87. Aynı sonuca ulaşıyorsun. Kaçarlı ardışık olduğunu bilmiyorum. Onun önemi yok demeye çalışıyorum sana sevgili öğrencim. 9 kere 5 45'in 5'i elde var 4. 7 kere 5 35, 4 elde 39, 395. Birerli çift sayı, tek sayı olsa ya da üçerli, beşerli, onarlı ardışık sayılar da olsa her türlü toplamını 395 olarak bulabilirsin. Bir diğer sorumuz, Murat Bey'in ikişer yıl arayla doğmuş 4 tane çocuğu vardır. İlk çocuk yani en büyükleri 8 yaşında olduğuna göre çocukların yaşları toplamı kaçtır? 8, 10, 12, 14 diye gitme lütfen. İlk çocuk 8 yaşındaysa diğerlerinin daha küçük olması gerekmiyor mu? 8, 6, 4 ve 2. Bu da ardışık sayılar ama ortanca sayısı yok. Kolay. İster baştaki ister sondaki sayı çıkar. Daha demin sondakini çıkarmıştık. İstersen bu sefer baştakini çıkartalım. Fark etmez. Ortanca sayımız çıktı. 6. Kaç sayı var? 3 tane. 4 değil, o çıktı. 6'yı 3 ile çarptım. 18. Çıkarttığımız 2 yaşındaki çocuğu da bu kardeşlerin üzerine eklersek toplamının 20 olduğunu bulabilirim. Bir diğer sorumuz, aşağıda verilen toplama işlemlerinden hangisinin toplananları ardışık doğal sayılardan oluşmamıştır? 30, 31, 32, 33, 34. Birerli ardışık ard arda gelen sayılar. 30, 32, 33. Yani 2 artıyor. Sonra 1 artıyor. Fark et onu. Mesela 29, 31, 33, 35, 37. Ardışık tek sayılar. 30, 32, 34, 36, 38. Ardışık çift sayılar. 2 artmış ama devamında 1 artmış. B seçeneği olmadı maalesef. Ve bir diğer sorumuz. Toplamının sonucu kaçtır diyor bize. Ardışık sayı olduğunu fark ettim. Ortanca sayımız 76. Toplamda orada 5 tane sayı var. 76 ile 5'i çarpıp sonuca ulaşabilirsin. 6 kere 5 30'un 0'ı elde var 3. 7 kere 5 35, 3 de elde 38, 380. Doğru cevap C seçeneği. Bir diğer sorumuz, ardışık 5 çift doğal sayının tam ortasındaki sayı 12'dir. Buna göre bu sayıların en büyüğüyle en küçüğün toplamı kaçtır diyor bize. 5 tane sayı var. 1. 2. 3. 4. ve 5. Tam ortadaki sayımız 3 numaralı sayımız. O da 12'ymiş. 12 ise buranın çift sayılar diyor. 12, 13 diye gidemezsin. 12, 14 burası 16 olur. Geriye doğru git. 12, 2 çıkardım 10. 2 çıkardım 8. Bu sayıların en büyüğü 16. En küçüğü 8. Benden bunların toplamını istiyor. O da 24 olur. Doğru cevap A seçeneği.
Bir diğer sorum, bir fındık tüccarı her ay bir önceki aya göre 60 kilogram az fındık satın almaktadır. 60 kilogram az, dikkat et. İlk ay 520 kilogram fındık aldığına göre 4. ayın sonunda toplam kaç kilogram fındık almış olur? Birinci ayımız, ikinci ayımız, üçüncü ayımız ve dördüncü ayımız. Diyor ki ilk ay 520 kilogram fındık alıyor ve her ay bir önceki aydan 60 kilogram daha az. Yani kenarda işte 520'den 60'ı çıkartmak değil de 52'den 6'yı çıkarttım, 46 sıfırını da eklersem 460. 60 çıkartacağım, 400 olur. 60 daha çıkartırsam 340 olur. Benden bunların toplamını istiyor. Bunlar 60'ar ardışık sayılardır. Sonuçta aynı örüntüde gittiği için ardışık sayıda kullandığın yöntemi bunlarda da yapabilirsin. Yalnız bir sorun var. Burada 4 tane sayı var. Tabii bunun da bir yöntemi var. İşte ilk sayıyla ikinci sayıyı topladım, sayı adediyle çarptım, ikiye böldüm, yine sonuca ulaşabilirsin. Ama ben diyorum ki ya baştaki ya sondaki hiç fark etmez. Çıkartalım o sayıyı. Tamam mı? Ne oldu? Ortadaki sayımız 460. 3 sayı yalnız. Bunu 3 ile çarpalım. 0, 3 kere 6 18. Elde var 1. 3 kere 4 12. 1 de elde 13 mü? 1380 çıkarttım. 340'ı da bunun üzerine eklersem 0, 12'nin ikisi elde var 1, 3, 3, 6, 1 de elde 7 ve 1, 1720'yi bulabilirim. Hocam ben işte bunların dördünü alt alta yazdım, topladım. Olmuyor mu? Oluyor. Test sorusu. Önemli olan doğru cevaba ulaşmak değil mi? Şunu söylüyorum ben ama yazılı da bazen hocan şunu istiyor. Bunu kısa yoldan yapınız diyor. Yani oradaki toplama işlemi alt alta yazdım, elde bir sol tarafa aktardım. Öyle kabul etmiyor sana. Bunu pratik yönden, kısa yoldan senden istiyor. Doğru cevap C seçeneği. Çocuklar konumuz sona erdi. Konu sonunda dersimizi beğenmeyi, videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Herkese başarılar diliyorum.